Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp. Her hafta Cuma olduğu gibi bu Cuma'da Finanskolik ekranlarında karşınızdayım. Kripto para piyasasını konuşuyoruz temelde ama kripto para piyasasını etkileyen faktörler makro ölçekte olduğu için, şu anda bütün finansal piyasaları etkileyecek faktörler olduğu için onlara da ağırlık vermeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz aylardan beridir. Bu haftada değişik bir şey yapmayacağız. Haftayı ele alacağız. Neler yaşadık, neler oldu, önümüzdeki hafta ile ilgili beklentilerimizi de ifade etmeye çalışacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğime geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, geçtiğimiz hafta sonu biz Cuma günü bu haftalık değerlendirmemizi yaptık. Cumartesi ve pazar günü e, bir takım dedikodular dolaşmaya başladı finans piyasalarında. Avustralya merkezli bir gazetenin, ben ilk defa ismini duyuyorum. Bu gazetedeki bir e, yazarın ortaya attığı bir, belki bir deli saçması, e, belki bir realite, şu anda realite olduğuna dair elimizde bir kanıt yok. Ama şöyle bir haber ortaya çıktı. Ee, önümüzdeki dönemde dünyaya mal olmuş büyük finans kurumlarından bir tanesi iflas edecek, iflasın eşiğinde diye. Bu tabii hemen e, bilançosuyla ilgili problemi olan iki tane bankaya yoruldu. Onlardan bir tanesi Credit Suisse, bir tanesi de Deutsche Bank'tı. Dolayısıyla bunun üzerinden e, hafta sonu da bir F U D yaratılmış oldu. Hafta da ne yazık ki bu F U D'la başlamış oldu. Ancak burada çoğu insanın gözünden kaçan bir detay vardı. Aslına bakarsanız hani Credit Suisse, Deutsche Bank, bunlardan daha büyük bir problem vardı dünya piyasalarında. O da bono piyasalarıyla alakalıydı. Bono piyasalarıyla alakalı ama haber olarak önümüze gelen bir şey vardı ki Eylül sonunda çok net bir şekilde konuşulmaya başlandı. O da emeklilik fonlarının iflasın eşiğinde olabileceğine dairdi. Neden bu bono piyasalarıyla alakalı bir haber? Çünkü bu emeklilik fonları e, özellikle birinci dünya ülkelerinde çok ciddi regülatif e, kurallara bağlılar. Dolayısıyla çok az riskli varlıklara yatırım yapabiliyorlar. Tamamen regüle piyasalara yatırım yapabiliyorlar. En çok yatırım yaptıkları alanda devlet tahvilleri, dolayısıyla bonolardı. Bonolarda çok uzun zamandır devam eden istikrarsızlık ve Eylül sonundan beri gelen çok sert kabul edilebilecek, o piyasa için çok sert kabul edilebilecek düzeltmelerle gerçekten çok problemli bir alana itti bono piyasalarını bu düzeltmeler. Yani şurada bakın, Eylül sonundan beri şu anda Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvillere, bonolara bakıyoruz. Eylül sonundan beridir dört, bu ayın dördüne kadar, dört Ekim'e kadar çok net bir düzeltme var. Şu anda Birleşik Krallık yani İngiltere'ye bakıyoruz. Aynı tarihlerde yine bir dip var. Japonya'ya bakıyoruz. Aynı tarihlerde yine diğerlerinden daha derin bir dip var. Bunun ertesinde pazartesi akşamını salı gününe bağlayan gece, yani Türkiye saatiyle söylüyorum, bir takım açıklamalar geldi. Nereden geldi bu açıklamalar? Birleşmiş Milletler bir rapor hazırladı Kalkınma Ajansı aracılığıyla. Bu raporda Ee, Birleşmiş Milletler aslında F E D başta olmak üzere merkez bankalarının faiz politikalarını eleştirdi ve artık durun dedi. Yani çünkü bu faizleri arttırmaya bu şekilde devam ederseniz dünya ekonomisi bir resesyona girecek. Dünyada dolar karşısında bütün para birimleri değer kaybediyor. Bu problemi artık engelleyin diye bir çağrı yaptı. Bunun vesilesiyle veya vitrinde bunun olduğu bir şekilde arka planda bir operasyon yapılarak dört Ekim tarihi itibariyle Amerikan tahvillerinde, Birleşik Krallık'ta, İngiltere'de ve Japonya'da, Japonya çok derindi, tam dört Ekim tarihinde yukarı yönlü hareketini yaptı. Dolayısıyla tahvil piyasalarını bir şekilde ipten aldılar diyebiliriz. Tabii ki bu da tahvil piyasaları ipten dönünce o problemli olan, işte Eylül sonunda çok ciddi darda oldukları söylenen emeklilik fonları da şu anda kurtulmuş olduğu gibi gözüküyor. En azından çok kısa vadeli değerlendirmeler bize bunu söylüyor. Peki bizim alakadar olduğumuz piyasalarda, yani biz şimdi riskli varlık kategorisinde yer alıyoruz, Bitcoin ve kripto varlıklar. Burada daha çok Bitcoin'e konsantre olmalıyız. Çünkü Bitcoin'in diğer riskli piyasalar olan, ki burada baz aldığımız Amerika Birleşik Devletleri hisse senedi piyasası, burada da S and P beş yüz ve Nasdaq'ı baz alıyoruz kendimize. Çünkü bunlarla Kasım iki bin yirmi birden beri çok net bir pozitif korelasyonumuz var. Bildiğiniz üzere, hep konuştuğumuz üzere. Hatırlayacaksınız arkadaşlar, geçen hafta Nasdaq tam olarak çok önemli bir majör destek olan iki yüz haftalık hareketli ortalamadaydı biz bu videoyu çekerken, ama haftalık kapanışını altında yaptı. Dolayısıyla bu hafta spekülatif bir yorumdan bahsetmiştik geçen cuma. Demiştik ki bu Nasdaq'ın buradan alabileceği bir tepki piyasalarda, dolayısıyla yani piyasa derken hisse senedi piyasalarında ve Bitcoin ve kripto varlıklarda bir rahatlama yaratabilir demiştik. O bir hafta ötelenerek geldi, bu hafta başına geldi. Nasdaq'ta da değil, S and P'de oldu. Yani Nasdaq'ta iki yüz haftalık hareketli ortalamadan beklediğimiz tepki S and P'nin iki yüz haftalık hareketli ortalamasından gelmiş oldu. Bu da hafta başından beri bir rahatlama yarattı. Bu anlattığım makro sebeplerden dolayı arkadaşlar. Dolayısıyla S and P iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstünde tutununca Nasdaq da şu an tutunuyor gibi gözüküyor. Eğer Nasdaq on bir bin iki yüzün üstünde bu haftayı kapatırsa, S and P de aynı şekilde bu şekilde kapatırsa en azından önümüzdeki hafta ile ilgili de bu, e, rahatlama rallisinin devam etmesi söz konusu olabilir. Rahatlama rallisi nelere diyoruz? Bir, genel bir trend var ki Kasım iki bin yirmi birden beri bir düşen trend var. Aralıkta ayı trendi kendini teyit etmişti. Ayı trendinin içinde ters yönde ufak hareketler oluyor. Bunlar trendi değiştirmeyecek hareketler oluyor. Buradaki benim beklentilerim açıkçası S and P'de üç bin dokuz yüz birinci hedefim, maksimumda şu alçalan trendi deneyecek bir hareketlilik olabilir ama çok gerçekçi bulmuyorum. Yani dört bin seviyelerini denemek de mümkün olabilir S and P'de ama ben açıkçası çok şansımı zorlamak istemiyorum burada. üç bin dokuz yüz seviyesi bu rahatlamanın ilk tepki alacağı yer olur gibi geliyor bana. Nasdaq'ta da on iki bin seviyelerinde bir tepki almayı bekliyorum. Burada da maksimum yine Nasdaq'ta da şöyle bir alçalan trend çizmek son derece mümkün ya da şuradan şu şekilde çizmek mümkün. Şu şekilde ilk çizdiğim versiyonunu ama tercih edeceğim. Çok özür dilerim. Burada da dolayısıyla bir alçalan trend var. Şöyle bir alçalan trendimiz var. Ben açıkçası on iki bin seviyesi ve burada on iki bin dört yüz ve maksimum on üç bin seviyelerini izleyebileceğimizi düşünüyorum Nasdaq'ta. Şunu, evet, tamamdır. on iki bin seviyesi Nasdaq'ta birinci hedefim olacak. İkinci hedefte burada trend hattını şu anda karıştırmayalım. Çünkü hani bir S and P kadar düzgün bir trend hattı çıkmıyor. Nasdaq'ta da dolayısıyla maksimum on üç bin seviyelerini deneyebilir bu rahatlama rallisi. Nasdaq'ın on üç bini denemesi bile, S and P'nin ise üç bin, şey, e, dört bin seviyelerini denemesi bile trendi değiştirecek bir şey değil. Sadece birazcık kuvvetli bir rahatlama rallisi olduğunu bize söyler arkadaşlar. Dolayısıyla piyasalarla ilgili bu hareketlilikler olurken çok ümit var olmamak lazım. Makro riskler aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Nitekim birazdan B T C'den bahsedeceğim. Nitekim bu hafta Fed'in yöneticilerinden Daly Ve aynı şekilde Fed'in yöneticilerinden Bostic'in açıklamaları yine piyasalarda Fed açısından hiçbir şeyin değişmediğini, Fed'in enflasyonla mücadeleye kararlılıkla devam edeceğini, bunun için de en önemli silahının faiz oranları olduğunu, faiz oranları tarafında da faiz yükseltme tarafında da dolayısıyla parasal sıkılaştırma tarafında da geri adım atmaktan hala çok uzak olduklarını, hatta ve hatta önümüzdeki sene bile geri, geri adım atma ihtimallerinin düşük olduğunu bizlere söyledi. Dolayısıyla makro riskler devam ediyor. Peki bu rahatlama rallisi, şu bahsettiğim rahatlama rallisi B T C'de nasıl hareketliliklere sebep olabilir? Şimdi gelelim önce bir kısa vadede B T C'yi ele alalım. Sonra haftalıkta bakıp B T C bahsini de kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi B T C'de hatırlayacağınız üzere yine geçen hafta konuşmuştuk. Şurada B T C'de gelen Kasım iki bin yirmi birden gelen bir alçalan trendimiz vardı. Bu alçalan trendi kırmamız durumunda dahi benim için asıl göstergenin elli beş E M A olduğunu söylemiştim. Geçtiğimiz haftalarda bu trend hattının altında kalıyordu iki tane E M A. Dolayısıyla trend hattının kırılması iki E M A'nın da üstüne çıkacağım için kısa vadeli rahatlamanın B T C tarafında, bu işte Nasdaq'ta S and P'de bahsettiğim rahatlamanın B T C tarafında da kendini göstereceğinin teyidi olacak demiştim. Ama bu hafta itibariyle E M A elli beş trend hattının üstünde kaldı. Evet, trend hattının üstünde bir kapanış önemlidir ama benim için asıl teyit elli beş E M A'nın üstünde en az bir, tercihen iki günlük kapanış. Çünkü bu tip belirsiz piyasalarda iki günlük kapanışlar daha çok bize teyit veriyor. Dolayısıyla bunu beklediğimi söylemiştim. Bakın trend hattının üstünde günlük kapanış geldi. Takip eden günde o gün buradan tam olarak tepkisini aldı. Takip eden günlerde satış geldi. Dün tekrar elli beş E M A denenmesine rağmen buradan bir satış yedik. Ama şöyle bir şey var. Trend hattının üstüne çıktık ve takip eden günlerde satış yememize rağmen trend hattının üstünde kalmaya devam ettik. Dolayısıyla bu trend hattını bir retest ettik. Söylediğim burada farklı bir şey yine olmayacak. Şu anda yirmi bin dört yüz otuz seviyesinde olan elli beş E M A'nın üstünde en az bir günlük kapanış, tercihen iki günlük kapanış. S and P ve Nasdaq'ta da bu rahatlamanın devam etmesi durumunda, bu en önemli kriterim şu anda, B T C'de de sırasıyla şu hedefleri konuşmama sebep olabilir. Önce yirmi iki bin dört yüz, şurada, e, Eylül on iki ve on üç tarihlerinde yaptığım tepe, bir de şu yüz on günü geçkin süredir içinde olduğumuz Paralel kanalın üst kanadı, yani yirmi dört bin beş yüz seviyesi olur. Birinci hedefimiz yirmi iki bin dört yüz olacak. Bu hedefe geldiğimizde S and P'nin birinci hedefinden ve Nasdaq'ın birinci hedefinden aldıkları tepkiye bakacağız. Tamam mı devam mı o söyleyecek. Eğer devamsa işte Nasdaq'ta on üç bin seviyesini, S and P'de dört bin seviyelerini, hemen hemen dört bin seviyelerini, B T C'de de yirmi dört bin beş yüz seviyelerini izleyeceğiz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, bu bir rahatlama rallisi olacak. Trendi değiştirmek için şu anda makro piyasalarda, makro para politikalarında bir değişikliğe ihtiyacımız var. Öyle teknik anlamda görüyorum Twitter'da, teknik anlamda yok işte Kasım'dan gelen alçalan trend kırıldı, artık boğa rallisi başlıyor falan saçmalıklarına itibar etmeyiniz arkadaşlar. Çünkü Kasım'dan beridir B T C'de elbette teknik anlamda seviyeleri görmek için yardım alsak da Kasım'dan beri hem B T C'de hem kuru, e, küresel piyasalardaki satışın sebebi para politikalarındaki majör değişiklik, parasal genişlemeden parasal daralmaya geçmiş olmamız. Lütfen bu realiteyi unutmayınız arkadaşlar. Piyasalarda para yoksa spekülatif hareketler dışında veya trendi bozmayacak bu relief rally dediğimiz rahatlama rallileri dışında piyasalar bizlere bir şey vermez. Bu rahatlama rallileri esnasında peki trade edilip para kazanılabilir mi? Elbette, ama ben açıkçası işi bu olmayan veya bu alanda tecrübe sahibi olmayan insanlara çok fazla önermiyorum. Bu zamanlarda sadece uzun vadeli yatırımcı perspektifiyle bakıp parçalı alımlar yapıp uzun vadeli beklentilerle, ki uzun vadeden kastım en az bir sene, ki burada arkadaşlar Fed'in vesile oldu ve Fed'in aslına bakarsanız belirleyici oldu, benim de söylediğim gibi ayı piyasasının Solana'nın kurucusu Anatoly Yakovenko tarafından da ifade edildiği üzere kendisinin beklentisinin ayı piyasasının on iki ile on sekiz aydan daha fazla daha sürebileceğini, yani önümüzdeki on iki ve on sekiz ayda da sürebileceğine inandığını söylemiş. Ben zaman bazında bir değerlendirme yapmanın şu anda yersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani önümüzdeki dönemin ne getireceğini şu andan kestirmek zor ama para politikalarına majör bir değişiklik olmadıkça, Fed frene basmadıkça ya da Fed pivot denilen hareketlilik olmadıkça bu beklentilere girmemek gerekir. Dolayısıyla kısa vadeli beklentim bu. Peki B T C'de şu trend hattını ve yirmi bir E M A'yı yitirmemiz durumundaki yirmi bir E M A on dokuz bin yedi yüze denk geliyor. Şu anda ikisi de aynı yerlerde. on dokuz bin yedi yüz seviyeleri en kısa vadeli teknik desteğim. Bunun altında bir günlük kapanışın ise bizi hızlı bir şekilde tekrardan on dokuz bin ile on sekiz bin yedi yüz seviyelerindeki desteğe götürebileceğini düşünüyorum. Şu anda piyasalarla alakalı beklentilerim bunlar arkadaşlar. Şimdi e, haberler bölümüne geçecek olursak Bu e, regülasyonlar bu hafta çok konuşuldu. E, iki yılın ardından Avrupa Birliği sonunda kripto e, kanunlarını bir temele oturdu, bir taslak oluşturdu. Bu taslağı önümüzdeki sene başında açıklayacağını söylediler. Detaylarıyla önümüzdeki sene açıklanacağını söyledi. iki bin yirmi dörtte de bunu yürürlüğe getireceklerini ifade ettiler. Burada Ee, özellikle aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nden de bir haber geldi bu hafta. Onlar da yüz yirmi dört sayfalık bir raporu, kripto varlıklarla alakalı raporu e, sonlandırdıklarını söylediler. Bunların hepsi tabii ki regülasyonlara giden adımlarda yapılan çalışmalar. İkisinde de ortak gördüğüm, yani haber metinlerinde ortak gördüğüm şu ki en çok konsantre oldukları alan sabit coinler arkadaşlar. Tabii ki yani işte kripto borsalarının düzenlenmesi e, kapsam içinde, işte DeFi'nin düzenlenmesi kapsam içinde ama en çok vurgu yapılan yer en azından benim okumalarımda gördüğüm stabil coinler e, arkadaşlar. E, aynı zamanda Avrupa'dan bir haber daha geldi. Rus vatandaşlarının kripto cüz, Rus vatandaşlarına kripto cüzdanlarına verilen, Avrupa içinde verilen servislerin hepsinin e, durdurulduğu açıklandı. E, Binance tarafında bir haber var, dünden beridir konuşuluyor. E, bir hacklenme durumu söz konusu. Bunun içinde Binance Smart Chain durduruldu bir süre. E, şu anda ben videoyu çekerken belki de açılmıştır. En azından ben hazırlığımı yaparken durmuş durumdaydı. E, burada Binance aslına bakarsanız e, sorumluluğu aldı. Bir problem olmadığını, kullanıcıları alakadar eden bir durum olmadığını ifade etti. Burada e, bazı yorumlar var, işte dört yüz milyon, yüz milyon gibi bazı yorumlar var. Bunlarla alakalı da bütün sorumlulukların kendilerinde olduğunu söylediler ve problemin büyük oranda giderildiğini ifade ettiler. Son olarak Mastercard arkadaşlar şöyle bir e, özellik geliştirmiş. Kripto e, para borsalarında yaratılabilecek dolandırıcılıklarla alakalı. Bu kripto varlıklarla alakalı cüzdanlardan e, kartlara gelebilecek e, şeylerin, işlemlerin bir şekilde e, durdurulup sorgulanmasıyla alakalı bir sistem geliştirmişler. Bu da bana göre hani kitlesel adaptasyon açısından önemli bir haberdi bu haftaya dair. E, bu hafta için söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Son olarak şunu söylüyorum. Piyasalarda bir bahar görünümü yok. Lütfen gaza gelmeyiniz. Şu anda bir yatırımcı perspektifiyle uzun vadeli yatırım yapıp bekleyemiyorsanız, ki bunu bekleyebilmeniz için koyabileceğiniz para kaybedebileceğiniz ve hayatınız için kritik olmayan bir para olmalı. Bu şekilde yatırım yapmıyorsanız ve tecrübeli değilseniz bu dönemde birazcık piyasayı kenardan izlemek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Dostlar, teşekkür ediyorum katılımınız için. Hayırlı günler diliyorum.